Ya ya cennet. Şirine yukarıda da baktım göremedim. dedi bu kız? Ha? Gecenin köründe bir yere göndermedin herhalde. Yok, ben göndermedim İsmail. Aslında bir sene iyi olur. Şirin çektik etti. Ne? Yani bir süredir bir tuhaf davranıyordu zaten. Ne yaptım, ne ettim? Sözümü dinletemedim. Bağırdık, çağırdık. Sonra kapıyı çarptı gitti. Peşinden koştum ama yetişemedim. Ya Allah Allah! Parmak kadar kız! Gecenin gününde nereye gider? Ne ezdin verdin? Allah'ım ya Rabbim! Bir kıza sahip çıkamadın. Ya Kudret gitti, çocuklar da aldı. Evin düzeni bozuldu. Tövbe tövbe estağfurullah ya! Nereye İsmail? Cehennemin dibine! Kim var orada? Beni çıkarın beni buradan çıkarın Ne yapıyorsunuz lan? İdris, bakış açını değiştiriyoruz ki söyleyeceklerini hatırlayasın. Konuşmayacaksın yani öyle mi? Ha? <laughs> bana bak. Kürşat! Hey. Sen bilirsin. Kürşat! Oğlum biz seninle aynı kanlarız. Bu kanı boza inanma! Kes lan! Ne ayna kanı? Yıllarca inandıklarımı, değerlerimi sömürdün durdun. Kansız herif. Söyle kız nerede? Bana bak ulan. <laughs> Zamanın daralıyor. <laughs> ya paşa paşa konuş ya da seni kaldırmazacağım canlı şimdi. <laughs> konuş! Kız nerede? Tamam. Bırakın konuşacağım. Çek, çek, çek! Çek! Gel buraya. Gel buraya. Adam ol. Aferin. Şimdi öt bakalım. Kız nerede? Kız nerede lan? Daha evinde babasının yanında. Babasının mı? Babasının. Sen babasının mı dedin lan? Sağır mı oldun? Babasının yanında. Bana bak. Bak bana doğruyu söyle. Delini Tarık Akça mı kaçırdı? İndirin lan beni. İndirin lan beni. Oğlum indirsenize.